Arkadaşlar küpler serisine devam ediyoruz. Bu sefer arkadaşlar biliyorsunuz ki bunu da kaldık. Bundan sonralarını yapmaya çalışacağım. Ama bu ciddi anlamda bayağı bir kolay. Bunun taktiği çok basit arkadaşlar. iki dakikalığında şuradan üçgenleri böyle yapa yapa bunu yapabilirsiniz. Üçgenlerden çok basit. Mesela bakın hemen bitireyim ben. Nasıl şöyle oluyor. Dur. Oğlum. İlk önce şu köşelere yapalım. Şöyle ters çevireceğim bunu.
Gazeteci yılmadan dolduruyor. Bak olayı ne yapıyor? Hem bilir kişi tartışması, kendisine dönük o yolsuzlukla ilgili soruşturma dalgasını kuruyor. İki, gazeteciler açısından arkadaşlar bu dalgasını kurmanın daha
Bunu yaptım.
Açısından çalıştırması.
Ortadakine geçeyim.
Kültürden inmeden. Yani ne bu? Ya kültüre inmeden. Onun için söylüyorum. Kültürden inmeden dediği kendileri söylüyor. Kendileri söylüyor. Kültüre inmeden soruşturma açılıyor diyorlar. Bu ne demek? Mesele bir kasıt var. Her şey bundan farklı. O zaten Mehmet Alper Birbirlerine koyuyor. Cumhurbaşkanı'na meydan okuyor. Yani bunların en üzücü şey Cumhurbaşkanı etrafındaki iktidar ülkelerinin de ilgisi var. Onunla iletişim boyutunda Son alaka yok.
Bu bayağı bir zorlaştı.
Kötü sened bu.
Bunda yapacağımız bir şey yok.
Buna karşı bu da kurlar altında
Bir buradan bir tane kare ayırt etmek çok zor. Zor bir şey geldi. Ben bunu nasıl yapacağım?
gazetecilerin
Anladığıma göre şunu tam
o kadar net gösteriyorum ki bir oyun alanı insanları çekmeye çalışıyor.
şöyle bir şey mi? Yok, böyle değil.
İnce, ince çok net görüyorum.
Bunu
Ve oyun kullanmayı zaten
bak şöyle. Evet, tam bu olarak böyleydi bu. Bunu doğru yaptım. Bunu için beş altı dakika harcayacağız. Ortalama video dakikası bir on beş kırk dakika olabilir. Ama bunu da yaptım. Şimdi zor olan şeylerden biri. Ben bunu nasıl yapacağım? Hepsi aynı he, basitmiş lan. Şimdi fark ettim. Şöyle. E, anladık arkadaşlar. Basit bir şey.
Oraya gelmesin diye bütün C H P tarafından oraya ifşa edilmiş. Bu versiyonu da hazırlandı. Yani adam
Ne yapacağım lan ben burada?
Yani
Bu böyleydi.
Yani bir kere
Bitti. Arkadaşlar. Kare şu e, üçgenlerden ayırt etmeye çalıştım. Şöyle size göstereyim. Yani bunlara göre puanlayabilirsiniz. Puanlama sistemi getirmemeye çalışacağım birazcık olsun. Bayağı bir uğraştırmadı beni. dört dakikamı aldı. Bu dört oldu. Bundan daha binlerce yapacağız. Bu basit bir şey geldi şansımıza. Şu, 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 şu. Bu üçgenin şunu şöyle. Bu da böyle. Evet, doğru bildim bunu. Bunun bir aşağı katına gideceğim. Şurası. Ama buna güzel. Şunu şunu yapmamız lazım arkadaşlar. Çok bir şey değil. Burada ben bunu bitireceğine kadar siz de bir abone like atın. Pek videolarımda abone like at diyeyim ki. Videolarımda diyorum ama shortslarda pek demiyorum. Bu böyle oluyorsa şu da şöyledir. Basit arkadaşlar ya bu da. Ha, basit geldi bugün şansımıza yani. Bunu bir dakikada mı ne bitireceğim herhalde. Bakayım. Ya ters taraf. Hop şöyle. Çok basit. Dur. Şöyle bir şey. Bu da böyle bir şey. Evet arkadaşlar yaptım. Size yine göstereyim. Herhalde bir yanlışlık var mıdır diye düşünüyorum. Bu, bu buradaki benim yaptığım, bu da yaptığım renk farkındalıkları arkadaşlar. Bu siyah, bu mor. Öyle gidiyor.
Bunu da bitirdik. Daha bir sürü şeyimiz var yani. Bunların önlerini, arkalarını kapatayım. Şu kadar şeyimiz kaldı. Bu videolarda bunları daha hızlı çözmem lazım. Yani hepsini arkadaşlar biz canlı yayın açabiliriz belki. İstiyorsanız canlı yayında bunların hepsini çözeceğim. altı yedi saatimi vereceğim bu canlı yayını herhalde yani yaparsam. Çok basit. Çerezlik. Bugün basit şeyler geliyor şansıma. Hemen bitirebilirim.
Konuşmuş. Hakikaten çok zeki bir insanmış bu Redka. Ne anlamda?
Şöyle bir şey mi ne lan? Evet böyle.
Bu adamla başa çıkılamıyor. Fotoğrafla fotoğrafın
Bir şey fark ettim. Bu böyle olursa dayı. Evet bu da şöyle bir
hiç bu işten haberi olmaz.
böyle oluyor gibi.
Bu kadar.
Hep şöyle. Ben bunu anlamadım. Ama bunun konusu zaten öğrenmek.
Bunu değiştirdiği uğraşıyor. Ya sen içeride niye
Burada ben mi yanlış yaptım acaba? Şimdi şunu şöyle yapsak dayı.
Bir şey daha söyleyeceğim. Sen dedin ya biraz bahsettim falan. Ben de mesela
Şöyle bir şey mi? Evet böyle. Ben az önce doğru yapmışım. Onu sildim. Hem de bir, iki. Burası böyle. Arkadaşlar zaten birazcık matematik gerektiriyor mu? Hesaplama gerektiriyor. Basit birazcık. Ama bu uçları yapmakta zorlanacağım en zor. Yani ondan. Orada bir gün speedrun yayını açarız belki. Yani ben yayın yapmayı sevmeyen biriyim.
Ben diyorum ki bunun
Isıtayım. Ama sizlerle birazcık vakit geçiririz, konuşuruz. Bir şeyler yaparız. Ben bunu nasıl yaptım? Şimdi arkadaşlar kopya çekiyorum.
öyle bir malzeme var ki ben sana. Biraz araştırma yaptım.
Şöyle bir şey ise bunu böyle yapacağım.
Milyon doların ve çok eğlenceli. Ya, videolar dolaşıyor ya mesela.
Dayı bunu şöyle ters çevireceğiz dayı.
yirmi milyar dolar mağarada küçük boğazın altında.
Şöyle. Evet bu bunu yaptık.
Şeyi çözecek.
Şimdi bunu da tersini yapacağım.
Beş dakika.
Şöyle.
Sonra gene senin
Ya bunu daha da ters.
ya bu
Bu bitti ya. bir, iki, üç. üç ise bu buradan.
Abi dur bir dakika. Bunu adam bunu yaparak ne yapıyor? Ne yapıyor?
Yok dayı bu kaç blok adımlık? bir. Evet iki blokluk. Yani ben burada bir yerde hata yaptım. Burada bir kere şu sivri ucu şuranı yapmam lazım. Ben burada herhalde bir yerde hata yapmış. Ama o siyah aşağısı da boş.
Kendi yapıyorlar diyorsa
Yüksek şansla doğru mu yanlış mı yaptım bilmiyorum ama buradaki farka göre yüksek şansla yanlış yaptım.
mücadele bunu Erdoğan mı dedi?
Bak şimdi ben de
İlk başta bunun aşağısı şöyle olacak.
Birdenbire
Ama buradaki bunu da yanlış yapmışızdır. Arkadaşlar biz tamamen yanlış yapmışızdır. Basit dediğimiz şey zor geldi. Bu yüzden ilk başta basitlerle başlayalım.
Evet.
Şöyle.
E bunu yapabilir
Bunları geçeceğim. Ama ilk başta şunları bitirmek istiyorum. Şöyle normal blokları.
Neyse, sinirlendirmeyin beni. Ben sinirlenmek almak olmasın. Ben merak ediyorum. Ee, gerçekten konuşmamak mıdır? Gündem yapmamak mıdır bunun aslı? Yani bundan dolayı
Evet. Bunlar normal bloklar.
Yalanların dışında
Ben o zaman az öncekini doğru yaptım.
Ben haklıyorum.
Şöyle.
Yapılmaz,
Şöyle. Çok basitmiş. İşte böyle. Da böyle. Bitirdim. Ama ben bunu yanlış yapmasaydım çok hızlı bitiririm. Böyle. Bu da böyle arkadaşlar. Yani onun iki blok olduğunu fark ettim. Hatalarımı inceliyorum. Hatam varsa uyarın. Yani onu yeniden yapacağım. Hadi bay bay demeyeyim. Son bir tane daha yapacağım. Sonra kapatacağız. Bu şimdi dokuz dakika sürmesini istemiyorum. Aa, o. Of. Düzgün dökmem lazım bunları. Tamam. Bu geldi. Bunu şöyle düz tutmam lazım. altmış beş. Ben bunu yaparım. Zaten en üstü çok basit.
Evet, evet. Çok
Oyunda illa
Şu söyleyeyim ne eğitim
değil.
Sağ tarafında onda da var ama onda böyle tam toplumun kavramıyla değil. Değil. Çok şu an komple değil. Çok basit bir ne var? Hedef var. Askeri hedef çok önemli. Değil mi? Hedef var. Oraya mevcut durumlara göre peki neredeyim? Nereye gideceğim? Ve oraya nasıl gideceğim? Ve oraya
Çok hızlı bir şekilde köşelerini kapattım. Şimdi bunları şöyle dizeceğim. Çok az blok kaldı dayı. Bunu şöyle. Evet doğru. Şurada böyledir. Bunu yanlış yapmışım. Evet yanlış yapmışız gibi. Başta dayı bu doğru. Yani doğru bu. Ama bunun bunu ters çevirmem. Ya ben bunları dayı sığdıramıyorum yani. Bu hatalı olabilir diyorum. Şöyle. Tam. Şöyle. Bu da tamam. Bu da. Bunu da tamamladık. Bir tane daha çıkar diye düşünüyorum. Bu ben canlı yayın açalım bunu bitirmek için bir gün ya. Şu şöyle. Modeli de böyle arkadaşlar. İnşallah doğru tasarlamışızdır. Bir tane daha yapalım diyorum da yani bayağı bir büyük olacak videonun süresi. yirmi dakika yapalım. Zaten moralim iyi birazcık. Bunu çekmeyeyim ya. Arkadaşlar değiştirelim değiştirelim. Bu, bu yok ya, bu yok. Aa, bu olmaz. Başlayalım o zaman. Çok basit değil. Onu diyeyim. Basit diyen varsa dayı alsın oyuncak setini. Şöyle bir. Bunu ne oluyorsa burada şöyle bir şey var dayı. Evet, bu kadarı doğru. Üstte de şu var. Bu kadar bu. Çok hızlıca bitirmeye çalışacağım. Çünkü videonun süresinin uzun olmasını istemiyorum. Ama şöyledir. Ama bu bunun hesaplaması zor. iki iki ya, ben bunu zorlarım. Şöyle bir şey.
Tekrar karşınıza gelir. Bugünlerde AK Parti'nin bıraktığı sosyal medyada daha fazla olmayı bırakmıyor. AK Parti sahada olmak kullanmak. Yani gözü yok. AK Parti sahada eskisi kadar değil. Onların bir mahalle temsilcileri var.
Dayı.
Yemin ediyorum. Kim bu çalışıyorlar? Kim bu çalışıyorlar? Bilmiyorum. Efendim eskisi gibi bunu yapıyorlar. Kimin nerede olduğunu, ne yaptığını, ne hareket ettiğini her bir
Tamam. Bunu bu kadarını yaptık. Süre on altı dakika bitireceğiz. Bu bittiğin gibi de ben bunu bitirebilirsek tabii.
kendi D N A'sı
Böyle bir şey var. Ben bunu bitiremeyeceğim gibi.
olmaktan uzaklaştırıyor insanları. Rica ederim. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Gözünüze sağlık. Çok teşekkür ederim. Hadi
Lan bu akşam çok açım.
Yani neredeyse Gaziantep'te uzun önce
Yok ya.
Biraz teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta Gaziantep'te olacağım. Tam da söyleyeyim. Önümüzdeki hafta Gaziantep'te olacağım.
Ne işin var Gaziantep'te?
Evet böyle.
Ne
yapacağız Gaziantep'te?
Şükür olsun.
Heyecan heyecan.
Bitti. Arkadaşlar benden bu kadar diyeceğim. Çok kazık bir şey gelmiş. Size göstereyim. Bugün bugün fazlaydı. Burada ben bu videoyu geç çekiyorum. Bakalım. Saat yirmi üç on ikide çekiyorum. Herhalde saat on bir şu an. Ve bu video salı günü yayında olacak. Perşembe iki tane atacağım. Salı günü yayında olacak. Perşembeye kadar hazırlayayım diyeceğim de salı günü de bir tane daha atabilirim. Bayağı bir atacağım arkadaşlar. Bunu bitirmek, şu kadarı bitirmek çok zor çünkü. Bu seriyi bırakacağım mı dersiniz arkadaşlar. Bayağı bir sıkıldık dediğimiz an. Belli seksen, altmış ya da kırk, on ya da on sekiz bölüm olduğunu bıktık derseniz ya da like sayısı çok düşük olursa bunu bırakacağım. Öyle bir düşüncem var ama kuzenlerim abone olur ya. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.